Seni hakem kıldım. Rabbim yaptığım yapacağım gizli aşikar bütün günahlarımı bağışla. İlerleten de geri bırakan da ancak sensin. Senden başka ibadet ve kulluk edilecek ilah yoktur. Yalnız sen varsın. Tasarruf, kuvvet ve kudret Allah ile kaimdir. Ey Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in ve Azrail'in Rabbi olan Allah'ım, gökleri ve yeri yoktan var eden, görüneni de görünmeyeni de bilen Allah'ım, ihtilafa düştükleri hususlarda kulların arasında hüküm veren sensin. İhtilafa düşülen hak hususunda izninle beni doğru yola sevk et.
Amin.
Doğru yola dilediğine hidayet eden ancak sensin.
Amin.
Rabbim günahlarımızı bağışla.
Amin.
Bize acı, hatalarımızı affet. Bize ikram et, bildiğin günahlarımızı affet.
Amin.
Çünkü sen bizim bilmediklerimizi de biliyorsun.
Amin.
Şüphe yok ki sen en aziz ve en kerim olan Allah'sın.
Amin.
Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de, ahirette de iyilik ver.
Amin.
Bizi cehennem azabından muhafaza eyle.
Amin.
Rabbim beni rahmetinden kovulmuş şeytanın şerrinden ve bütün kötülüklerden koru.
Amin.
Rızk ettiğin şeylerle kanaatkar kıl ve onları bana bereketli eyle.
Amin.
Allah'ım beni sana gönderilen elçilerin en keriminden kıl. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, sana kavuşuncaya kadar beni doğru yoldan ayırma. Allah'ım hamd sana mahsustur.
Amin.
Senden başka ilah yoktur. Sen çok nimet verensin.
Amin.
Gökleri ve yeri yoktan yaradansın. Ey cömertlik rahmet sahibi, diri ve daim olan Allah'ım, ben çok çok günah işleyerek kendime zulmettim.
Amin.
Günahları ancak sen bağışlarsın.
Amin.
Senden başka hiç kimse bağışlayamaz. Katından bir mağfireti beni bağışla.
Amin.
Bana acı, şüphesiz ki sen çok bağışlayan ve sonsuz merhamet sahibisin.
Amin.
Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, bana sağlık ve afiyet ver, beni helal rızıkla rızıklandır. Ey kalpleri tasarrufunda bulunduran Allah'ım, kalplerimizi sana itaat üzerine kıl.
Amin.
Rabbim bildiğim, bilmediğim bütün ya Rabbim övdüğün şeylerle seni hamd ve sena ederim.
Amin.
Allah daima övgüye layıktır. Allah'ım Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, onun ailesine, ehli beytine salat ve selam eyle.
Amin.
Onların dünya ve ahirette şeref ve mertebelerini yücelt. Amin.
Amin.
Rabbimiz ibadet ve taatlarımızı kabul eyle, bize afiyet ver, bizi bağışla, sana ibadette taat ve şükürde bulunmamız için bizlere yardım eyle.
Amin.
Kendinden başkasına bizi terk etme. Bizden hoşnut olarak iman ve İslam üzere dünya hayatını tamamlamayı hepimize nasip eyle.
Amin.
Allah'ım bazı yaşattığın süreci günahlardan uzaklaştırmak suretiyle bize merhamet eyle.
Amin.
Dünya ve ahirete yarar sağlamayan boş işleri zor göstererek bize merhamet eyle. Hoşnut olacağın şeyleri bize, bize güzel göster. Ey merhametin en merhametlisi olan Allah'ım.
Allah en büyüktür, Allah en büyüktür, Allah en büyüktür, Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir ve dengi ortağı yoktur. O her şeye kadirdir. Bizler seferden selamette dönüyoruz, günahlarımıza tövbe ediyoruz. Bizler ancak Rabbimize ibadet, Rabbimize hamd edeceğiz. Allah vaadinde sadıktır, kulunu zafere ulaştırmıştır ve ancak o tek başına orduları perişan etmiştir.
Amin.
Rabbim geçmiş, bugün gelecek bütün günahlarımızı bağışla.
Amin.
Şeytanın şerrinden, vesvesesinden inşallah Rabbim sana sığınıyoruz.
Amin.
Deccal'in şerrinden sana sığınıyoruz. Şeytanların şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden sonsuz rahmetine sığınıyoruz ya Rabbim.
Amin.
İnşallah okuduklarımızı katında kabul eyle. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam Peygamber Efendimiz inşallah hediye ediyoruz. Ya Rabbim sen kabul eyle, şefaatine nail eyle.
Amin.
Ona makam-ı mahmud nasip eyle ya Rabbim inşallah. Bütün okuduklarımızı inşallah yüz yirmi dört bin peygamberlere, bütün ya Rabbim inşallah sahabe kardeşlerimize, ehli beytlere inşallah hediye ediyoruz.
Amin.
Ya Rabbi sen kabul eyle.
Amin.
İnşallah bu dünyada da ahirette de onlarla beraber olmak nasip eyle. Şefaatlerine nail eyle.
Amin.
Ya Rabbim bütün Allah dostlarına, Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri, Üveys Karni Hazretleri, Seyyid Remzi, Mehdi Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam inşallah hediye ediyoruz.
Amin.
Bu dünyada da ahirette de inşallah kendilerine talebe vekili ihsan eyle ya Rabbim. Elleri ve duaları bizlerin ve zürriyetin ve ümmetin üzerine olsun ya Rabbim. İnşallah okuduklarımızı ayrıca ya Rabbim bütün mümin ve mümine kardeşlerimize hediye ediyoruz.
Amin.
Sen kabul eyle ya Rabbim. İnşallah Rabbim okuduklarımızı ayrıca bütün ya Rabbim inşallah evlatlarımıza, eşlerimize, annemize, babamıza, kardeşlerimize, akrabalarımıza hediye ediyoruz.
Amin.
Sen kabul eyle ya Rabbim. Bu dünyada da ahirette de inşallah ya Rabbi bizleri sen doğru yoldan ayırma.
Amin.
Ya Rabbim inşallah geçmiş, bugün gelecek bütün günahlarımızı bağışla.
Amin.
Ya Rabbim inşallah Kudüs'ün kurtuluşu için hediye ediyoruz. Sen kabul eyle.
Amin.
Oradaki kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbim. Bütün ya Rabbim inşallah Müslümanların, ümmeti Muhammed'in inşallah kalplerini sen ya Rabbim inanç üzerine birleştirerek inşallah onlara yardıma gönder ya Rabbim. İnşallah Rabbim bu iman sınavında imanımızı hakkıyla verebilmeyi nasip eyle. Sınavlarımızı hakkıyla verebilmeyi nasip eyle ya Rabbim. İnşallah senden rahmet diliyoruz. Senden merhamet diliyoruz. Geçmiş, bugün gelecek bütün günahlarımızı inşallah ya Rabbim affetmeni ya Rabbim, ayıplarımızı örtmeni, setretmeni diliyoruz ya Rabbim inşallah. Ey Allah'ım bizi dünyada da ahirette de ya Rabbim inşallah Peygamber Efendimiz'i inşallah görmeyi nasip eyle. Kalplerimizi ya Rabbim Peygamber Efendimiz'in muhabbetine sabit kıl. Onun sünnetine amel etmeyi nasip eyle. Bizi onun milleti üzerine öldür. Bizi onun kurtuluş eren zümresi ve felaha eren hizbiyle haşreyle. Ya Rabbim inşallah bütün okuduklarımızı senin yolunda ya Rabbim inşallah cihat edenlere, senin yolunda ya Rabbim İslam dinine hizmet edenlere inşallah hediye ediyoruz. Sen kabul eyle. Ya Rabbim inşallah bütün vekillerimize, inşallah Rabbim bütün talebelerimize, bütün öğrencilerimize inşallah hediye ediyoruz. Sen kabul eyle. İnşallah Seyyid Remzi'nin bütün vekillerine inşallah talebelerine hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbim. İnşallah ilimlerini artır ya Rabbim. İki cihanda kendilerine aziz ihsan eyle. Ya Rabbim inşallah okuduklarımızı Müzeyyen'e, Güler'e inşallah, Kadir'e, Murat'a inşallah Yavuz'a hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbim. Geçmiş bugün gelecek bütün günahlarını bağışla. Ya Rabbim inşallah Sultan'a, Özlem'e, Samet'e inşallah Rabbim hediye ediyorum. Sen kabul eyle. Hayırlı kapılar için inşallah hidayet ihsan eyle. Aynur'a, Sıla'ya inşallah. Aynur'un bütün evlatlarına hediye ediyorum.
İnşallah sen kabul eyle ya Rabbim. Sultana güzel makamlar nasip eyle ya Rabbim. Geçmiş, bugün, gelecekte bütün günahlarını bağışla ya Rabbim. İnşallah katından ya Rabbim güzel makamlara getir kendisini. Katından inşallah ilim nasip eyle ya Rabbim. İnşallah Rabbim Peygamber Efendimizin eli ve duası onların üzerine olsun. Ya Rabbim inşallah Kadir'e, Murat'a tövbe nasip eyle. Beş vakit namazdan ayırma ya Rabbim inşallah. E, Murat'a da ya Rabbim, Kadir'e de inşallah, bana da inşallah hacca gitmek nasip eyle.
Amin.
Beraber ya Rabbim. İnşallah İsmail kardeşime hediye ediyorum. İsmail kardeşimle Yavuz'la beraber de inşallah hacca gitmek nasip eyle ya Rabbim. İnşallah Rabbim Peygamber Efendimizin eli ve duası onların üzerine olsun.
Amin.
Allah'ım inşallah geçmiş, bugün, gelecek bütün günahlarımız için yeniden af diliyoruz senden. Tövbe ediyoruz ya Rabbi. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbim inşallah. Allah'ım inşallah hükmün yeryüzünde sürsün. İnşallah nurun yeryüzüne yayılsın. İnşallah Rabbim Mehdi Aleyhisselam zuhur etsin. İnşallah ya Rabbim Gazze'deki kardeşlerimize de yardım etmek nasip olsun. İnşallah Rabbim sen onlara yardım eyle ya Rabbim. Sabırlarını artır ya Rabbim inşallah. Ümmeti Muhammed'i imanları inşallah onlarla beraber inşallah kuvvetlendir, güçlendir. Ya Rabbim kalplerimizi inşallah birleştir ya Rabbim. Allah'ım namazlarımızda, dualarımızda, soframızda, hayatımızın her alanında onları inşallah unutmamayı nasip eyle. Her daim onlara dua etmeyi nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Geçmiş, bugün, gelecekteki bütün günahlarımızı bağışla. İnşallah şehitlerimize hediye ediyoruz. Sen kabul eyle. Ya Rabbim inşallah Ebu Bekir Efendimiz, Ömer Efendimiz, Osman Efendimiz, Ali Radıyallahu anh Efendimiz, Fatma annemiz, Hatice annemiz, Ümmü Gülsüm annemize inşallah hediye ediyoruz ya Rabbim. Sen kabul eyle. Ayşe annemize hediye ediyoruz. Sen kabul eyle. Onlara verdiğin o güzel imandan inşallah Rabbim, takvadan sen bizlere de nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
İnşallah Rabbim onlara verdiğin o güzel ahlaktan inşallah sen bizlere de nasip eyle. Merve'ye, Gamze'ye inşallah Rabbim hediye ediyorum. Melek Nur'a, Kevser'e, Nazan'a hediye ediyorum ya Rabbim inşallah. Makamlarından en güzel makamlar, ilimlerinden en güzel ilimler kendilerine nasip eyle ya Rabbim. İnşallah bu dünyada ahirette de sen bizleri ayırma ya Rabbim. İnşallah Rabbim Allah dostlarını sen bizlere dost ihsan eyle ya Rabbim. Bütün duaya muhtaç olan kardeşlerimize inşallah hediye ediyoruz. Ya Rabbim inşallah Tuğba'ya da hediye ediyoruz ya Rabbim.
Amin.
Kaç Tuğba vardı? Üç Tuğba'ya da hediye ediyoruz ya Rabbim inşallah. Kendilerine inşallah Rabbim tövbe etmeyi nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Katından güzel makamlar nasip eyle ya Rabbim. Katından güzel ilimler nasip eyle ya Rabbim. İnşallah Rabbim bu dünyada da Allah dostlarının eli ve duası, Peygamber Efendimiz'in eli ve duası onların üzerine olsun.
Amin.
Okuduklarımızın yüz hürmetini inşallah ya Rabbim. Son nefeste kendilerine sen iman nasip eyle ya Rabbim. Müzeyyen hocamızın, Güler hocamızın inşallah ailelerine de hediye ediyoruz ya Rabbim. Kendi inşallah ailemize de, annemize, babamıza, kardeşlerimize, akrabalarımıza hediye ediyoruz. Ya Rabbim inşallah dinleyen, amin diyen, Fatih okuyan, kul vallah okuyan bütün kardeşlerimize de inşallah kendilerine, annelerini, babalarına, kardeşlerine inşallah bütün zürriyetlerine hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbim. Allah'ım inşallah hepimizin günahlarını bağışla. İnşallah bizleri güçlülerden, kuvvetlerden ihsan eyle Rabbim. Soktuğum bu sınavda inşallah bu dünyada ya Rabbim hakkıyla inşallah sınavlarımızı vermek nasip eyle ya Rabbim. Amin. Son nefeste eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek inşallah bütün cennetlerine girebilen inşallah Peygamber Efendimiz şefaatine nail olan hayırlı kullarından ihsan eyle ya Rabbim.
Amin.
Seyit Remzi'nin inşallah ya Rabbim mertebesini arttır.
Amin.
Ya Rabbim inşallah gücüne güç, kuvvetine kuvvet inşallah ekle ya Rabbim.
Amin.
İnşallah Rabbim talebelerin sayısını arttır. Bu dünyada ahirette eli ve duası bizlerle beraber olsun. Ahirette Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam inşallah Lival Hamd sancının altında inşallah Seyit Remzi ile beraber haşrolmak nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Şefaatine nail eyle ya Rabbim.
Amin.
İnşallah neye ihtiyacı varsa ya Rabbim inşallah sen inşallah gider. Ya Rabbim bütün dualarını kabul eyle.
Amin.
İnşallah kalbine ferahlık nasip eyle. Ya Rabbim kuvvetini, iman kuvvetini inşallah gücünü artır ya Rabbim. Bu dünyada da ahirette de ya Rabbim sen onu koru.
Amin.
İnşallah en güzel makamları kendisine inşallah sen nasip eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Allah'ım inşallah hakkı bizlere helal olsun. Bizim de varsa hakkımız kendisine helal olsun.
Amin. Amin.
Rabbim inşallah kendisinin izinden giden ya Rabbim hayırlı kulların olmak nasip eyle.
Amin.
Amin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.